20 diye. Hepsi selam arkadaşlar. Bugün ne yapıyoruz? Hello. Yanımızda kim var? Arkadaşlar Yiğit'le ne çekiyoruz bugün?
Evet hayır demek yasak.
Aynen. Şöyle ki örnek var bir tane.
Mesela ne okuyorsun?
Mesela ne okuyorsun diye arkadaşlar. Şuradaki kural şu. Burada aynen bak okul okuyoruz diyeceğiz. Şuradaki amaç evet veya hayır demeyeceğiz. Bak neyse gülmeyeceğim. Burada evet, hayır veya doğrudur hiçbir şekilde demeyeceğiz. Bir mana bulacağız. Doğrudur diyeceğiz ama evet, hayır, aynen demeyeceğiz.
Evet, evet, hayır, aynen demek.
Doğrudur diyebiliriz ama evet, aynen, hayır demeyeceğiz kesinlikle. Her neyse. Çok fazla uzatmadan videoya geçelim. Şimdi kim soracak aramızda? Kim soracak?
Ben.
Sen mi? Arkada kamera arkası var çeken arkadaşlar. Hangisi soracak?
Ben.
O piti yapalım mı şimdi aranızda?
Üç kişisiniz bak.
Yapmayalım mı?
Ben.
Yapalım yapalım.
Tamam, aranızdan biri söylesin o zaman, hadi bakalım. Evet veya birimize soracak.
O piti piti karamela sepeti.
Hangimize sormak istiyorsanız evet hayır dememe challenge yapıyoruz. Ona göre hadi bakalım.
Yiğit'e.
Kime soracaksın?
Bana.
Yiğit'e.
Tamam, yüksek sesle.
Ev adresini biliyor musun?
Biliyor musun?
Olumsuz.
Olumsuz dedi yani, mantıklı cümle yani. Tamam, devam. 2 dakika boyunca kesinlikle doğrudur demeyecek.
Tamam.
Doğrudur diyecek.
Ben diyeyim.
Doğrudur diyebilir ama evet, hayır, hayır demeyecek. Şu an ekranda error görüyor.
Ben diyeyim.
De bakayım.
Oyunun adı ne? Dıdıdın.
Evet. Ah.
Oyunların adı
Arkadaşlar çok pis yerden girdi. Oyunun adı ne dedi? Oyunun adı ne? Burada bir şey diyemez. Ne diyeceğiz burada? Burada bir şey 2 dakika boyunca kesinlikle evet. Ana evet dedim ben. Aa, ben değilim bu oyunda, bir dakika.
Evet.
Ben yok.
ne diyebilirim?
Ha dur, hakkını bana verme sakın. Öyle bir şey de yok zaten. Evet hayır sonuç. Evet evet kesinlikle.
Videonun konusu.
Videonun konusuymuş arkadaşlar. Tamam, bunu geçerseniz hiç saymayın. Devam. Kim soracaksa 2 dakika boyunca devam.
Ve
Hadi sor sor.
aileni seviyor musun?
Olur mu? <laughs> Aynen.
<laughs>
Olur mu?
Aynen dedi. Aynen dedi.
Arkadaşlar olumlu evet, aynen dedi. Bak ben yanlışlıkla şey yaptım.
Ben bir şey demedim.
Aynen dedi. Arkadaşımız ceza.
Yiğit'i trolledim yanlışlıkla. Aynen dedi. O da şey dedi.
Havası nasıl?
Olumsuz <laughs> aynen dedi. Her neyse.
Ya beleşçi.
Bak 2 dakika boyunca kaybetti şimdi. Ceza var mıydı burada kesinlikle? Ne ceza?
Evet var. Vardı.
Bir ceza vereceğiz ama.
Su dökme. <laughs>
Üstünde zıplayalım.
Yok. Su dökme ceza yapacağız şimdi. 2 dakika boyunca kaybetti arkadaşlar. Şimdi suyu kim dökecek aramızdan? Tabii ki de yine fark etmez.
Onu mu dökeyim?
Ben kameranımı çekemem.
Şimdi nereden su bulacağız burada şimdi? Hayır tutsana.
Hayır, suyun üstünde.
Arkadaşlar şimdi cezayı belirledik. Zaten ceza belliydi. Aslında kafadan aşağı su dökme yapacaktık ama yapmayacağız. Şimdi Yiğit'e ne yapacağız arkadaşlar? Yiğit Şeyin üstüne çıkacak. Şuraya çeksene. Heh, bak şunun üstüne çıkacak. Ben burada gösteriyorum. Şunun üstüne çıkartmıyor. Sana olmuş değil mi yani? Buraya çıkacak. İşte böyle. Tamam. Ama ben atlamayacağım çünkü ben daha oyuna girmedim. İşte başladık. Az önce aynen olumsuz aynen dedi. Ben onu trolledim biraz. Troll face oldu o biraz. Şimdi burada atlayacak. Geç buraya gel. Arkadaşlar görüyorsunuz. Şimdi ben yokum burada. Atladım, cezası alacağım. Yaşar atlıyor. Şuraya kısa bir fragman. Yaşar atlıyor diye.
Yaşar yürüyor, Yaşar hazırlanıyor. Mükemmel bir atlayış.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz şimdi fragmanı. Fragmandan sonra şimdi atlayacak. Dur şimdi atla. <laughs> Trollüyorduk arkadaşlar. <laughs> Bir dakika. Arkadaşlar atlıyordu. Gelsene şuraya kanka sen. Gel gel. Buradan atlıyorum şimdi arkadaşlar. Bakın şimdi. Gel gel buradan. Bak şimdi. Buradan atlarsa tabii yüzümüze ve kameraya gelecek arkadaşlar. Şimdi buradan bir atlayacak, göreceksin nasıl atlıyor. Bak şimdi atlıyor. Yaşar atlıyor. Yaşar'ın kafasına bir basket vurdu. Atladı. Evet Yaşar.
Ağzıma girdi.
Ya, Yaşar. Arkadaşlar Yaşar'ın donu gitti. İyi misin Yaşar? Yaşar iyi misin? Yaşar var ya.
Çok iyi.
Lan Yaşar. Koş. Koş Yaşar. Arkadaşlar Yaşar'ı görüyorsunuz. Yaşar'la iki tur. Yaşar koş. Yürüyor arkadaşlar. Yaşar'ın burada olması lazım. Yaşar, Yaşar'ı sallayın arkadaşlar.
Ya
Neyse arkadaşlar, şimdi kim bana soruyor? Şimdi bak kaybetti. İster Yiğit sorsun, ister diğer arkadaşlar sorsun. Hiç fark etmez.
ya ben soracağım ya, intikamımı alacağım ben.
Tamam. Şimdi arkadaşlar Yiğit benden intikamımı alacak. Aynı şeyi yapmayacağız. Yani kafana ne istiyorsan onu yaptırabilirsin bana. Evet arkadaşlar, şimdi bir sonraki neye geçiyoruz?
Köpeğin kafanı
Bir şey aynen.
Challenge.
Bir sonraki söyleyeceğim ve ben geçiyorum. Şimdi arkadaşlar bak trolledim koltuğunu. Şimdi kim soruyor bana? Yiğit soruyor. Arkadaşlar kesinlikle evet aynen demeyeceğim. Doğrudur diyebilirim kesinlikle. Yiğit istediğin soruyu sor.
YouTube hesabım var mı?
Var. Var. Var işte. 2 dakika boyunca kesinlikle söyleyemez, kaybederiz söyler. Değil mi? Evet.
Senin şuben C şube.
Arkadaşlar. Doğru.
Aa tutuyor.
Kesinlikle dememem lazım. Değil de yani. Söyleyemem şimdi. Ağzına kaçarsa kaybeder yarışmayı.
Ne diyeyim biliyor musun? Zaten kaybettim.
Bak. Bak bak bak. Arkadaşlar.
İyi top oynuyor biliyor musun?
Aa, İngilizceye döndü ya.
Yes. İngilizceye döndük arkadaşlar. Yes'in anlamını da biliyorsun. Biliyor musun sen yes'in anlamını? Ne demek?
Evet. Ya niye söyleyeyim ya? Niye söyleyeyim?
Sen söyleyebilirsin çünkü kaybet. Benim burada kaybetmemem lazım.
Tamam o zaman. Evet.
Ben yes derim ama aslında Türkçe mealini söylemem asla.
Susadın mı?
Yok. Tuzağa düşmüyorum asla arkadaşlar.
Şu anda yürüyor mu?
Bak asla tuzağa düşmüyorum. Bak, gördünüz mü arkadaşlar?
Tamam, üstünde mont var mı?
Var desene ya.
Ha, bilmiyor mu? Kaç dakika oldu ya?
Evet.
Bir dakika.
2 dakika olmuştur herhalde ya.
Olmuş.
5 dakika.
Yok.
Yok onu demeyeyim.
Şu an 40 saniye var 2 dakika olmasına. 30 hatta.
Ne bekliyorum ben? <laughs>
Ne sorabilirim ki?
Aa.
Saçının teli var mı?
Var.
Var evet. Şu anlamı. Adam söyledi.
Var, evet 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 dedim.
Aa!
Var evet. Evet dedim. Var evet yani.
Evet arkadaşlar şimdi bak troll tuzağa düşürdü, bak var dedi, evet dedi, trolledi. Şimdi ne yapacağız arkadaşlar? İntikam alıyoruz. İntikamına geçiyoruz. Güzel geçiş yaptı. Şimdi ne yapacağız arkadaşlar? Ceza. Ne ceza çekeceğim ben şimdi?
Bir ceza çekeceğim. Ne yapabilirim?
Evet.
Benim bir fikrim var.
Aa. Ne yapmam lazım?
Ay çok iyi.
Yine bak, aynı cezayı benim de çekmeni.
Aynı cezayı benim de çekmem.
Evet.
Ne yapmam lazım?
Bankın üstüne çıkıp.
Aynı ceza söylenmiyor ki.
Bastık. Olmuyor mu aynı?
Evet.
Aynı ceza almıyor musun? Başka bir şey.
Ne koy? Ne diyebilirim ki?
Bir de her şeyi söyleyebiliriz.
Mesela duvara çık.
Duvar açık, duvardan at.
Aynen, bir dakika arkadaşlar. Şimdi duvara çıkacağım, duvardan ben el çarpacak topla. Tahtalı köye gitmezsem iyidir. Kural bu. Ceza kaybettik, kaybettik.
Sana böyle vur.
Nereye çıkacağım kim bilir nereye çıkacağım sen bilmiyorsun. Buraya. Buradan vurdum ben gittim arkadaşlar Tahtalı köye. Nasıl çıkacağım ben? Dur.
Dur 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 dur.
Dur şimdi. Durdur bir şimdi. Durdur. Durdurayım mı? Durdurayım mı?
Arkadaşlar şimdi bunun üstüne çıkacağım. Tahtalı köye gitmezsem iyidir.
Topla mı vur?
Evet arkadaşlar yine geldik.
Yani düşmeye çalışma da yani.
Ceza.
Ceza mı bu? Vurmaya çalışacaksın ama dışarı yani fark etmez. Öyle değil ama bak uzaktan şut çekeceğim.
Ha, uzakta.
Arkadaşlar trollüyor. Oraya al. Tam orta şu an bak. Arkada çok büyük şey var arkadaşlar.
Başımda biraz uzun.
Vurdum Tahtalıköy. Arkaya da kaçabilir ama burası korkuyorum. Ben burada arkaya bir düştüm mü var ya.
Arkaya kaçarsan sen alırsın.
Abi çok tehlikeli ha. Öyle düştüm ayva yerim.
<laughs>
Vallahi sabit bu. Orta tam burası bak.
Konuşma. Sus.
Arkadaşlar tehlikeli.
Dam dam dam.
Ben kaçabilirim bak. Böyle vurmaya da çalışıyorum.
Fark etmez. Ama trolledim, ayva yerim vallahi. Vallahi. İyi bak trolledi. Ben cezamı çektim.
Ama vurmadım ki ben seni ya.
Bir dakika sen bilirsin, ben cezamı çektim arkadaşlar.
O duvardan aşağı
Bak buraya bir daha geri gel. Aa, iki tane ceza.
Senin de.
Bak bakalım. İki tane mi ceza?
Neden? Ucum var ya da.
Lan! Aa, arkadaşlar trolledi, az daha gidiyordum. Vallahi trolledi. Topla bak.
Soğuksa.
Lan! Arkadaşlar. Şaka yapıyor. Dur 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 lan lan. Bekledim şu an. Arkadaşlar az önce bu beni ayaklardan trolledi, az daha gidiyordu geriye. Son anda. Şimdi arkadaşlar, şimdi ne yapıyoruz? Bu video burada bitti galiba. Bir dakika boyunca.
Tamam.
Ne yaptık şimdi? Bitiriyoruz videoyu. Çeşit yapıyoruz arkadaşlar. Bu videoda bu kadardı. Bu videoda ne yaptık? Yiğit'le birlikte.
Evet, hayır.
Evet hayır çektik. Bu videoda evet hayır aynen demeyeceğiz. Doğrudur. Yes. Ya ben İngilizce kullandım tabii ki de öyle video. Bu direkt aynen olumsuz dedi, kaybetti yani. Her neyse bu beni trolledi. O da beni trolledi kaçan arkadaş. Her neyse. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz abone olup like atmayı unutmayın. Link koyacağım açıklamaya.
Videonun
O arkadaşa da abone olursanız sevinirim Yiğit'e. Takip edin, like atın. Birlikte video çekiyoruz. Beğenirseniz sevinirim. O zaman ne yapalım? İkincisi gelmesi istiyorsanız like atın, abone olun, bildirimleri açın. Yiğit'e de kesinlikle ve kesinlikle abone olun ki destek çıkın arkadaşlar. Birlikte büyüyelim, birlikte yükselelim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bye.